Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft Bedrock Edition modu survival'la başlıyoruz. Şimdi bu ekran <laughs> neden e, bilgisayarda P C'deki gibi diyecekseniz, bunu öyle bir mod sağlıyor. E, on beş like'da açıklamada verdiğim linklere giriyorsunuz. Oradan yapıyorsunuz. İşte e, global kaynaklardan etkinleştiriyorsunuz. Sonra bu şekilde geliyor yani bilgisayardaki gibi. Şimdi e, oluştura tıklıyorsunuz. Dünyanızı oluşturmak istiyorsunuz. Ama bir mod pack, mod istiyorsunuz. İlk Resource, yani orada ne yazıyor normalde? Davran veya kaynak paketleri. Kaynak paketleri bunlar. Bunların ilk istediğiniz modları etkinleştiriyorsunuz. Sonra dataya tıklıyorsunuz. Datadan da istediğiniz pack'leri etkinleştiriyorsunuz yani. Daha fazla seçenekte bonus sandık, deneme amaçlı, başlangıç haritası, dünya türü, dünya tohumu vesaire var. Ben bunu bin dokuz yüz doksan dokuz bir de iki bin yirmi koyacağım. Güzel bir şey çıktığını biliyorum <laughs> çünkü ben bir kere denedim. Şimdi oluştura tıklıyoruz. Dünya kaynak paketleri yükleniyor, kaydediliyor diyor. Bu işlem bittikten sonra güzel bir şey gösterilecek. O yüzden bekletiyorum. Yoksa durdururdum. Normalde bu kadar uzun olmuyordu gençler. <laughs> Neden bu kadar uzun oldu bilmiyorum. Siz de bu sırada bu dünya kaynak paketleri yüklenirken hemen bir like'a basın. Like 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 like. on beş like'da dediğim gibi o bunu atacağım sizlere. Evet. Şimdi güzel bir görüntü çıkacak ortaya. Bu bilgisayarlarda oluyor ama bunu sağ olsun kim yaptıysa buraya getirebiliyoruz. Bu arada bir mod daha eklenecek bu seriye. Biyom vesaire etkilemeyecek ama benim yapacağım bir mod. Ve modu şu an yap yapım aşamasında mod yani. Gençler bu arada kanalıma da bir elli yüz abone yaparsak çok mutlu olurum. Çekilişler olacak yani. Instagram'da takip edebilirsiniz gençler. Instagram'da da çoğunlukla aktifim. Yusuf Karaçoban'dan.
Evet, video <laughs> üç dakika oldu. <laughs> Evet, şu. Ee, dönüyor böyle ve güzel bir görüntü çıkıyor ortaya normalde bilgisayarlarda. Ama bunu bakın tabletlerde yapmışlar yani ben çok sevdim. Bayıldım diyebilirim ve cidden videoyu üç dakika oldu. <laughs> Tamam gençler, bu dünya oluşturulsun. Oluşturulurken biraz uzun sürüyor. Oluşturulduğunda ben geliyorum. Evet gençler, oluşturuldu dünya. Üste <laughs> bakmayın bu arada, çok kötü bir görüntü var. Muhtemelen şey modundan. Şimdi gençler bunlar e, ağaç modundan. Ben size onu atmış da olabilirim, atmamış da olabilirim. Bu ağaçlar böyle yıkılıyor işte. Böyle normalde görünmüyor çit gibi. Kanka sana vuracaktım, bu bana tek atar. Güçlü bir şey. Gençler, yok olma animasyonu yok ama gördüğünüz üzere bırakıyor. Yani ağaçları kestiğinizde bırakıyor. O yüzden güzel bir mod. Ben beğeniyorum modu. Ağaç toplayalım biraz, sonra maden yapalım. Bu bölümde size iki tane mod göstermek istiyorum. Hani bu birinci mod olsun. Başka bir mod daha göstereyim. Bu arada ben hemen sesimi kısayım. Size ses fazla geliyordur. Diyeceksiniz şu an ne değişti? Ee, şu an hiçbir şey değişmedi gibi görünüyor sizlere. Hani çimler vesaire değişti gibi. Veya altta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yazıyor gibi gelmiştir muhtemelen. Bunlar e, şimdi diyeceksiniz o bilgisayar P C modu Java Edition geçtiğimiz moddan ne oldu? Envanterime tıklıyorum ve envanterim oradaki gibi gördüğünüz üzere şöyle sayfalara ayırabiliyorum. Şurada kitapçığı çok iyi yapmışlar. Hani kitapçığa tıklayarak şey yapabiliyorum. Bu arada görüntü benim böyle garip bir şey oluyor. Hani sizde olmayabilir. Şu şekilde. Her şeyi yapabiliyoruz buradan. Bu arada hemen şunları da aldım. <clears throat> Şunlar Ben on modundan bir tane demir çıkarıyor bunları öldürdüğünüzde. Biz hemen Ben on modundan hile kullanarak yapmamız lazım aslında Ben on modunu. Ama ben hile kullanmak çok istemiyorum. Bu durumdan dolayı da biraz geliştikten sonra bir şeylerin yerine onu alacağım. Mesela Ben on yeşil bir şey. dört beş tane zümrüte onu alırım gibi bir şey hayal ediyorum. Bu arada bunların altında böyle saf saf beklemeyin, yoksa uçuyorsunuz. Hani değişik bir hatası var. Bakın hatta size göstereyim. Şu yanında su varken. Bakın burada bekliyorum değil mi?
Bakın gördüğünüz üzere uçuruyor. Ben hemen suya girebilirim. Bu arada oradaki demiri gördüğümüz iyi oldu. Suyu biraz daha saydam yapıyor işte. Benim şeyim var. Gençler, biraz daha F P S drop'u yapan bir şey var. Optifine kurdum bir tane. O demirleri, suyu falan daha net gösteriyor. Tamam, orada demir olduğunu gördük. Şimdi bu kadar odun yeter. Şurada bir tane maden vardı. O madene gireceğim. Bu arada çok iyi bir ortam. Biz buraya hemen kurulabiliriz. Çünkü etrafımızda ağaçlar var. Ağaçları istediğimiz kadar kesebiliriz. Burada bu arada bayağı şey var. Ben hemen şuradan bir crafting table'ımı yapayım. Çok merak ettim şöyle basılı tuttuğumda falan hızlı hızlı yapacak mı diye. Bu arada ben en üsttekine tıklayayım. Her şeyi yapabilirim. Buradan sonra biraz daha. Bu arada ben huş odunu sevmem fazla. Ee, ama yine de meşe odununu şey crafting table vesaire yaparken kullanacağım. Şu an kullanmadığıma bakmayın yani. Tıkladım içine. Tıklayamamışım içine. Tıkladım. Heh, yeni geldi. <laughs> Biraz sıkıntılı. Şimdi oha, elmas kılıçlar vesaire değişmiş görüyorum. Evet. Bazı şeyler değişmiş olabilir gençler. O kadar takım, takılmayın. Hani modlu survival oynuyoruz. Oo, <laughs> biraz fazla her şey değişmiş. Bu ne normalde? Ha. Bu kapıları yapabiliyoruz. Çok iyi. Tamam. Topraktan kapı yaparız mesela evimize. Çok iyi olur. Ya da odundan bir kapı yaparız. O da güzel olabilir. Burada gördüğüm kadarıyla bütün hepsi var. Değil mi? Evet. Bütün hepsi var. Topraktan var. Şöyle var. Oha, kırdılar kapıyı. Aşağıdan ses geldi, özür dilerim gençler. Şimdi ben bir tane kazma yapacağım ama. Kazma için şuradan bir tane daha mı ihtiyacım var? Sanırım bir tane oduna ihtiyacım var. Odunu hemen şundan çevirelim. Bir tane kazma. Sonra biraz üç tane kadar taş kazalım. Evet. Bu taşları da buraya gelip taş kazma yapalım. Şimdi taş, tahta değil, taş kazmayla. Bu arada gençler bu seride fazla fazla hani öyle maden vesaire yapmayacağım. Eğleneceğiz aslında bu seride.
Sesim kötü geliyorsa hemen bir dakika. Gençler hemen geliyorum. Gençler şu an size daha iyi sesim gelmesi lazım. Ben aslında biraz daha zor oluyor benim için ama boş verin. Şu kadar yeter. on dokuz tane yeter. Biraz demir çağına geçmek istiyorum. O yüzden bir kılıç yapacağım. Ve o demir yaratıklara saldıracağım. Oha, bu arada her şey var. Bu arada çok saçma. Hepsi aynı şeyden yapılıyor. Neyse. Bir karışıklık falan olabilir. Ama boş verin gençler. Burada şey kuşta kullan kullandığını görüyorum. Neyse. Ee, şimdi bir kılıç yapalım biz. Şuradan bir tane stick çıkartalım. Stick ile de bir tane kılıç yapalım. Kılıç beş hasar vuruyor. beş hasar gayet de yeterli bence. Evet, senden birkaç tane var. Şunlar da gençler bu arada demir çıkarıyor. Aynı şey. Bunlar gibi düşünebilirsiniz. Bosslar inşallah daha ilk bölümlerde bosslarla kapışmayız. Sizi biraz ben pataklayayım. Bunlar bize iki kalp götürüyor ve ben öldüm. Abi çok iyi ya. Çok iyi. Her şeyim gitti. Neredeydi orası? Heh, şurada. Tüh ya. Ben onu kesemedim. Garip bir şekilde. Ama şimdi keseceğim. Çünkü ona saldıracağım. Neredesin? İlk darbeyi kritik vuracağım. Abi bir dur, bir dur, yerinde dur. Vurdum. Saldır saldır. Abi, abi ya. Yine aha, öldürdüm. Tamam, bunları karışmayalım. Bu arada biz hiç yün toplamadık. Çok sıkıntı olacak. Bu arada şurada bir kazmamızı unutmuşuz. Kazmayı alalım. Sıfır yünüm var değil mi benim? Hmm. Gece kötü olacak. Gel koyun. Seni bir keseyim ben. Bir tane yünümüz var şu an. Ve ne yapacağımızı bilmiyorum. Gece çok sıkıntılı gençler. O yüzden geceye kalmak istemiyorum. Bir kere öldüm zaten. Muhtemelen gece dört beş kere öleceğim.
Şu an hani bekleyeceğim, yapacak bir şeyim yok. Kömür mömür de kazamadım ya. Çok kötü oldu. Etrafta koyun görürsem keseceğim. Orada bir tane ne gördüm ben? Abi gelmeyin ya. Daha ilk geceden sakin olun biraz. Şurada bir şey var. Şurada görüyorum. Sonra şurada bir tane yaratık var. Buldum, çok kişiler ve onlar bana saldırırsa tek atar bana. O ne? Ben mi görüyorum, orada zombiler var. Tamam. Dur bir dakika. Zombileri keseyim ben. Hemen bari tim olsun bir tane. Bir kes abi. Vurma, vurma. Vurma, vurma. Çok pis vuruyorsun. Abi oha, çok iyi vurdum. Ben o kadar iyi vuramıyorum kanka. Abi bir şey çıkmadı. Bir bok da göremiyorum. Yani bir şey görmüyorum yani. Size bayağı karanlık gelecek gençler, o yüzden ben daha ilk geceden bir sabah yapmak istiyorum. Time set day. Yapıştı. Evet. Evet, bitti. Sabah yaptım ama onlar sabahtan etkilenmiyor. Yani daha net görürsünüz siz diye yaptım bunu. Şimdi ben o zaman hemen bir koyunu arayayım. Şurada iki tane koyun gördüm ama bir beyaz değil abi. Allah kahretsin ya. Keşke bir tane beyaz olsaydı. Aa, beyaz çiçek var. Gel. Gel koyun gel. Abi yuh, döndüremiyorum. Bugün evime ev yapamayız biz. Aha, bir tane daha beyaz koyun. Bugünü gençler biraz geliş, gelişerek geçirdik. Yarın hadi ya da videoyu ım, ikinci bölümü çektiğim gün sizlere bir mod tanıtacağım. Hatta hemen tanıtayım o modu. Sizlere şu anlık. Her bölümde birkaç mod tanıtmak istiyorum yani. Evet, hemen crafting table'a gitmeden bile yapabilirim bunu. Gençler bakın, modumuz şu şekilde. Buraya, buraya bir tane demir bırakıyoruz. Böyle değil miydi?
Lan. Bildiğim böyleydi. Bir tane demir parçacı mı lazımdı? Ben böyle hatırlıyorum. Dur bir dakika. Crafting table'da bir deneyelim. Belki crafting table'da yapılıyordu sadece. Ben düştüm bir dakika. Şu şekilde olması lazım. Neden olmuyor? Bir dakika, şimdi demir parçacığı da boş harcamak istemiyorum. Gençler o modu var mı yok mu diye bakacağım ben. Şuradan hemen. Give it see pa iki nokta üst üste var. Şu an mod kurulu. Anlayamadım. Neden böyle bir şey yapıldığını, yaptığını, yaptığını. Hani şu şekilde miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Şu şekildeydi ya. Belki illa bir tane sopa olması lazımdır. Şu sopayı bir koyalım şuraya. Yo. Anlayamadım şu an. Bir dakika, bir tane şey yapayım. Harcıyorum demirimi gençler. Abi neden olmuyor? Böyle olması lazımdı. Neyse bir dakika, şu şekilde bir şey yapılıyordu. Bir dakika, demirimi bir yapayım. Demirle yapılıyordu sanki o. Şu şekilde miydi? Şu şekildeydi sanki. Ya da şu şekilde miydi? Gençler neyse, ben bunu bulacağım. Hani yapılmıyorsa da yapmış gibi koyacağım. O iki eşyayı sileceğim. Ee, sonra devam edeceğiz yani. Alacağım onu şeyden. Gençler bu bölümlük bu kadar. Hani size bir mod gösteremedim. Oydu aslında modum. Ee, başka bir mod, kapı modu mu gösterebilirim ama yarın göstereceğim onu. Hani ikinci bölümde göstereceğim. Bir ağaç modunu gösterdim. Bir de o ben modunun modlarını gösterebildim. Biraz. Neyse gençler, görüşmek üzere. Hani kendinize iyi bakın. Da üstte görünürsem ben size şöyle bir Bay bay yapayım da. Görüşürüz. Bay bay. Ya da şöyle yapayım. Atayım şunu, yapamadım. Abi üstteki şey olmasa yapıyorum aslında. Gençler görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abi şu bana çok yaklaştı. Ben hemen bir ev yapayım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.